Hazreti Peygamber bir baktı ki karşı dağın eteklerinde develerini koyunlarını güden bir çocuk gördü. Hazreti Peygamber dostu Ebu Bekir Efendimiz'e dedi ki şu Kur'an dersine biraz ara verelim de epey acıktık. Şu çocukta süt vardır. Bize biraz süt satsın. Gidelim çocuktan süt alalım. Geldiler çocuğun yanına. Peygamber Efendimiz dedi ki yavrum biz acıktık dedi. Bize ikram edeceğin para karşılığında ikram edeceğin süt var mı dedi. Yok dedi. Neden? Bunların hiçbiri benim değil dedi. Ben çobanım dedi. Sahibinin rızası yok ki dedi. Aradığını bulmuştu. Dağın başına gidersiniz. Hazreti Ebu Bekir'le Kur'an okurken Allah sizin heybenize bir Abdullah İbni Mesud bırakır. Resulullah öyle sevdi ki Abdullah İbni Mesud'u. Abdullah dedi. Peki senin dedi şu hayvanlarından göğsünde süt olmayan, yani hiç doğurmamış bir hayvanın sütünü sağsam ona izin verir misin? Mucizeye bakın şimdi. Hiç yavrulamamış bir hayvanın sütü olur mu dedi. Siz benimle alay mı ediyorsunuz? Evladım Abdullah, Allah dilerse hiç doğurmamış koyundan, hiç doğurmamış hayvandan Allah dilerse süt verir. Mucizeler peygamberlere aittir. Böyle bir toklu ayarı bir koyun getirdi dişi. Getirdi, Peygamber Efendimiz o hayvanın sırtına elini koydu. Ey Rabbim, senden bize bu hayvan vasıtasıyla süt ihsan etmeni diliyoruz. Lütfet ya Rabbi. Peygamber Efendimizin duasının üzerine hayvancağız böyle sanki elektrik çarpılmış gibi sarsılmaya başladı. Ve hayvanın göğsü sütle doldu. Şaşırmıştım, şok olmuştum. Ve Resulullah Aleyhisselam Ebu Bekir Efendimiz'e dedi ki, bana içi oyuk bir taş getir. Hazreti Muhammed Bismillahirrahmanirrahim dedi ve kendi elleriyle o kuzudan hafif büyük dişi hayvanı, koyunu sağmaya başladı. Taşın içi sütle doldu. Allah Resulü iç ey Ebu Bekir, Allah'ı zikret dedi. Hazreti Ebu Bekir de kıbleye döndü. Bismillahirrahmanirrahim dedi, içti.
Sonra bir daha sağdı, taşın içini doldurdu. İki eliyle taşı bana doğru uzattı. İç Abdullah dedi. Ben de sütü içtim. Sihir değildi, sahte bir şey değildi, gerçek süttü. Bu bir mucizeydi. Hazreti Muhammed daha sonra o hayvanın üstüne elini 3 kere daha sıvazladı. O hayvanın göğsü yeniden kendine çekildi, az önceki haline döndü.